Belli oldu mu?
Hayır efendim, henüz olmadı.
Bunu... Peki aşermeler vesaire var mı Aslı Hanım?
Yok ya. Aa.
Nasıl geçiyor hani bu süreç sizin için?
Güzel geçiyor ya. Bir şey söyleyeceğim. Oyun 2,5 saat sürüyor ya.
Evet, biraz yorgun
Evet.
Ben 2,5 saattir falan ağlıyorum.
düştünüz herhalde.
O kadar yoruldum ki. Beni bugün affetseniz.
Tabii ki, tabii
Tabii ki, tabii ki hiç sıkıntı
Bir de
ki, tabii ki.
yok.
buraya siz geliyorsunuz ya.
Her şey yolunda.
Ben oyundan çıkmış oluyorum. Vallahi çok yorgun
Yo,
Ay yok yok, hiç sıkıntı
oluyorum.
doğru doğru.
Yoksa biliyorsun yani.
yok, olur mu?
Her şey yolunda.
Teşekkür ederim. Yolunda. Aa, sen asıl onu bırak da sizin diziniz geliyor.
Geldi, bugün çıktı. Eve gidince izleyin müsait olursanız. <laughs> İyi akşamlar.
Kolay gelsin. Bay bay. Çok teşekkür ederim abi.
Teşekkürler, sağ olun. Ne zamana kadar peki daha oyun oynayacaksınız? Hani belli bir ay geçince.
Yok, daha belli değil. Bakalım yani oynarız daha bir süre.
Peki, çok teşekkürler, sağ olun.
Yani.
Aynen buradan sonra <laughs> ben buradayım. <laughs>
Yaman bana WhatsApp'tan sor.
Şey yapsanıza, bitir bitir bitir. Apo abi bitir.
Kapatsanıza.
Kapat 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 kapat.